Merhaba arkadaşlar. Bugün size biraz genital estetikten bahsetmek istiyorum. Genital estetik, genital bölge organlarının görünümünü ve fonksiyonunu düzeltmek için yapılan işlemlerdir. Bunları saymamız gerekirse bir tanesi labioplasti dediğimiz işlem. Labioplasti küçük dudakların düzeltilmesi işlemi. Bazen hanımlarda genital bölgede labium minora dediğimiz yani küçük dudaklarda asimetri olabilir, sarkmalar olabilir, uzunluklar olabilir. Bu hastalarımıza genital seksüel faaliyet sırasında sıkıntı verebilir veya dar giysiler giyildiği zaman aynı şekilde sıkıntı verebilir. Vajinal enfeksiyonların sık sık olmasına da yol açabilir. Bu nedenle müracaat eden hastalarımızda labium minoraların fazlalıkları kesilip alınarak tekrar küçültülmesi ve bir simetriye kavuşturulması hedeflenerek yapılan ameliyatlar. Bunun yanında klitoris ameliyatları da var. Klitoris üzerinde bazen çok fazla deri fazlalığı olabilir. Bu cinsel hazzı ilişki sırasında azaltabilir. Hüdoplasti dediğimiz bu klitorisi kaplayan derinin fazlalığının alınması şeklinde bir operasyonumuz var. Bir diğer genital estetikte vajen daraltma şeklinde daha çok karşımıza çıkıyor. Vajen daraltmada doğumlardan kalan harabiyet veya yaşlanmanın verdiği sıkıntılar, kuruluk gibi şikayetlerle daha çok hastalar bize geldiğinde vajen gençleştirme veya vajen daraltma şeklinde bazı vajinal estetikler de oluyor. Bunlar oradan doku çıkartılarak olabiliyor ya da vajen cildi altına dolgu materyali enjekte ederek olabiliyor. Vajinal lazer cihazları kullanılabiliyor. Bu vajinal lazer cihazlarıyla vajen cildinin gençleşmesi hedefleniyor. Bunun yanında doğumlardan kalabiliyor ya da hormonların etkisiyle genital bölgenin cildinin daha esmerleştiğini, karardığını söyleyen hastalarımızda bazı kimyasal yöntemlerle veya lazer yöntemlerle cilt beyazlatma işlemleri de bugün genital estetik operasyonları arasına girmiş bulunmakta. Daha önce de bir videomda da bahsettiğim gibi bu operasyonlarla birlikte eğer hastanın arzusu varsa labiumlar üzerine yani vulvaya dolgu veya vajen içine dolgu da yapılabilir. Bütün bu ameliyatlarda bizim hedeflediğimiz nokta hastaya özgüvenini tekrar kazandırmak ve cinsellikten daha çok zevk alır hale onu getirmek. Genital estetik Çoğu yaptığımız operasyon kalıcıdır ve zaman içinde değişmez. Dolgular sadece gerileyebilir. Bunun dışında diğer bütün operasyonlar kalıcı operasyonlardır. Bazı tabii bu operasyonların bazı komplikasyonları da olabilir. Orada enfeksiyon olabilir, dokularda erime olabilir ya da morluklar olabilir. Çoğu bu şikayetler genellikle geçicidir. Hastaya istenilen asimetri, istenen güzel görüntü verilememiş de olabilir. Sonuçta estetik operasyonlardır bunlar. Ama bu konuda deneyimli hekimler genellikle çok güzel sonuçlarla estetik, vajinal veya genetik estetik ameliyatlarını sürdürmektedirler. Geçmiş olsun, iyi günler diliyorum.